Akyarlar Otel, Türkiye'nin tatil cenneti, Bodrum'un en güzel köyünde bulunan tesisimiz, sizin tatilinizi en rahat ve en eğlenceli şekilde geçirmeniz için her türlü imkanı düşünerek 1980 yılından beri siz müşterilerimizin hizmetindedir. Ve çocuğunuz için ideal sığ deniziyle plajda gündüzleri güneşlenip eğlenirken akşamları yemeğinizi Yunan adası İstanköy'ün parıldayan ışıklarını seyrederek yiyebilir ve Türkiye'nin en ünlü simalarına rastlayabilirsiniz. Otelimiz 54 oda, 2 yatak, klima, televizyon, minibar, apartımız 17 oda, 3 odalı ve 2 odalı suite şeklindedir. Restorantımız 200 kişilik olup yarı açık büfedir. Özel arabasıyla tatile çıkamayanlar Bodrum merkeze 24 saat çalışan dolmuşlarla ulaşım yapabilirler. Siz de tatiliniz için Akyarlar Oteli seçerseniz Bodrum'daki yazlık eviniz, Bodrum'daki yazlık eviniz olacağından emin olabilirsiniz.